Are you ready?
Hadi gidelim.
Sitting in this crap hole is useless.
Çıkımını etkiliyorsun. <laughs> Değil mi? 27 GB iyi bir şey değilmiş ya. Çekelim diyorsanız çekerim. Oynayacaksak akşama yetişiyorsa. Abi bütün param gitmemiş umarım. 3-5 bir şey almıştır ya.
X солдатушки, право репатушки.
Ya ben de delikanlı gibi kabul ettim ama mermi falan da almadım.
Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре.
Umarım sorun olmaz.
Икс солдатушки, право репатушки. Раз, два, три, четыре, раз, два.
Şu adamın mesela şarkı söylemesi beni yoruyor. Yetişmez de hesaplı dursun. Elbet gireriz. O süper, tamam. Yarın girelim, ayarlayalım kendimizi. Gözlerini dört aç.
Car ride is over. Lots of tough guys died in these tunnels. But if we watch each other's backs, we'll get there.
Yani ben hata yaptığımı düşünüyorum gelmekle. İyi varmış yine, o kadar boş değilmişiz.
Ah, that's just a single lurker. They rarely attack groups of people. But if you're alone, watch your ass.
İyi mermi. Bu arada yayında bir sıkıntı yok değil mi? Akıyor. Kalite falan tahminimden iyidir diye düşünüyorum. Eski bir oyun, çok yormuyordur sistemi.
Strange sounds. Either the ground is making that noise or the wind. I also heard tales of singing pipes. They say if you listen long enough, you can hear the voices of the dead. What bullshit.
Klasik şehir revived. Gördüğüm her yere giresim geliyor da iyi mi yapıyorum bilmiyorum.
Yes, stay quiet. There should be a roadblock in second tunnel. We don't want to draw their attention.
Ne oluyor lan?
Eyvah. Sağ klikle nişan alacakmış gibi geliyor bana ama sağ klikle de bu silahta ateş ediyor. Gel buraya gel. Bu ne abi? Yok ya, pompalı daha iyidir. Ne yapayım ben onu? Ve şu aptal silah için mi buraya geldim ben şimdi? Ne oluyor abi? Çok karanlık. Hiçbir şey anlamadım.
Be extra quiet here.
Suya da basmayacağız o zaman.
We don't want talk in the town.
Tam buraya girmeyeceğim.
We don't want to draw their attention.
Aptal bir silah var orada. Hepsi dolu değil mi dolu?
Shit, caravanners. They're all dead. I know that style. Bandits. And Hansa boasted that they'd wipe them out. Now keep your eyes peeled. They won't let us pass freely. Alarm system. Ancient, but quite efficient. If you want to arrive unexpected, try not to disturb the cans.
Ben anasını belledim şeyin abi. Bu ne? Güzel.
Watch your step. Any crunch or crackle give you away.
Hep bıçak.
Oh, a tripwire! An excellent way to get rid of the blind and daredevils.
Bir dakika, aynı silahtan zaten var.
You get what to do?
Ben niye damage yedim abi?
Ha, bu bizdenmiş. Bol buldum harcıyorum. Bu canları böyle harcamamam lazım. Ölecek misin artık? Şunları bir lootlayalım. 5 mi? Temizledik ya. Yep. Hadi gidelim. O gitmeyelim bir dakika. Ya headshot atıyorum daha ne yapayım abi. Bak alnının çatından vurmuşuz. Bu elektriği kesmem bir şey ifade etmiyordur mantıken. Go.
The bridge is a nasty place, so here's the plan. I'll keep you covered and you watch my back. If we work together, we'll make it. But don't play hero boy. I'm in no mood to get killed today.
Siz derken. Oo süper. Cam buldum. Şunlara değmemem lazım. Gerizekalı adam. Bana değme dedi gitti kendi değdi ya. Eyvah. FPS'te platform yapmayı sevdiğim tek oyun
Gas mask, quick!
Dying Light'tır abi. Ki o da tam böyle tadında güzeldir.
Come on, I'm here, bitches!
Eyvah ya, işler pisleşecek kesin. Gidiyor muyuz? Dayı gelecek misin? Hayır.
Ben bir dur. Tam nişan alacağım, ateş ediyorum. Hop geriye zıplıyor herif. Eyvah ya. Öldün çık. O ölmez herhalde ya. Şunu şöyle yakınca. Evet. Oo, güzel. Şimdi muhtemelen buradan gideceğiz. Şuradan almam gereken bir şey saklamışlar mı diye bakayım ya. Aa, hayır ya. Aynen. Ya o kadar kurşun bulduk. Nereye gitti onlar? Eyvah ya.
Artyom, hush. There's a military trolley. They are looking for the bandits.
Yani ne yapalım?
Okay, they are gone now. We can go.
Ulan bıçağım gitti, yanlışlıkla C'ye bastım ya. Abi C'ye de koymazsın ya. Bak.
Reloading! I'm reloading!
Yine en iyi silah bu ha. Pat pat. Bu arada abi bize bir pompa verdi ama. Öldük abi, ne düşmesin.
Wow, that was some ride. I can't in shit.
Go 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 yürü.
And the staircase, how convenient. Seems to me we're being lured in.
Hadi gidelim. Gidelim. Belamızı arıyoruz zaten.
Fuck it, let's go.
Go. Çok iyi vuruyor ya.
Cover me! I'm out!
Benim canım mı az? Hı? Şöyle daha iyi. Selam. Yine çok güzel yapmışlar atmosferi falan. Zamanına göre düşününce tatlı yani. Çok başarılı.
Suka! As if Nosalises behind us were not enough, now we're stuck in fucking graveyard. Artyom, search the bodies. I'll try to get our asses out of here.
Ceset lootlamaya mı geldik buraya kadar? Ben mi oynuyorum? Bayağı bir şey bulduk yine.
Rusty piece of shit! Come on, open! Artyom, my Gut tells me something is very wrong with this place. Remember our agreements. I'm counting on you, kid. Come on. Nice little grill. I promise you, dear, I will come back and lubricate you.
Bu adam mahvolacak burada, ben size söyleyeyim.
Also get you new paint. Oh, the great door. I hear you are calling me. Yes, my mistress. I hear you. Yes, yes, yes. Always, always. Oh, yes. Now I am happy. Your songs are magnificent. Sing more. Sing only for me. Ah! What the hell just happened to me? Artyom, did you hear those songs?
Duydum duydum.
Brr, I wouldn't wish it on an enemy.
Hmm. Abuk subuk tuşlara basıyorum ya. Parkur mu yapmamı istiyorsun? Yaparım. Buradan düşer miyim aşağı? Düşer sanki ya. Bu öylesine mi koyulmuş? Çıkabiliyor muyuz? Sanki öylesine gibi. Güzel. Loot yapacağız abi. Lootsuz bu oyunda hayatta kalamıyoruz. Çok önemli. Özellikle gaz maskesi durumları falan. Havanın bitmesi direkt oyunu bitiriyor zaten.
And here is the market. Stay calm. Uncle Bourbon will get us in.
Hadi Bourbon amca sok bizi.
Hey, people! Open up! Don't let your two-legged brethren die a foolish death!
Are you deaf in there? We're going to be eaten!
Eyvah ya. Eyvah ya.
Ah, motherfuckers! Who the hell did you break with you? Damn the cells! Semyon, start the trolley! We'll save the assets!
Artyom, hang on! Fate's on our side!
Kafadan tek yiyorlar. Kafadan denk getirebilirsen tabii. Ben bu silahı sevdim ha. Şu adamın arkasına geçeyim. Ölüyordum.
Hey, you! Show yourself!
Do as he says. These guys have no sense of humor.
Are my eyes playing tricks? Bourbon, old friend, is that you? And I'd given up hope of ever seeing you alive again. Simon, look who the snout scared up.
God damn it. We stepped in this shit now. Hey, Mikhailovich, what a coincidence! I was just coming to visit you.
You hear that, boys? Set out the good dishes. Bourbon's come to visit.
Now, don't go running off, Bourbon. We've got a little job to finish, then we'll get back to you. Remember where you said wait for me?
Ya bir de bu adam bunların elinden kurtarırız kesin.
I do, I do.
You sure? I can help you, remember? You get me, right?
Absolutely.
Abi bize o kapıyı açacak mısınız? Aa, açıyorlar. Ama oyun buraya da indirmeme izin veriyor. İzin veriyorsa inerim abi. Eyvah. Çok hızlı bakacağım. Yormayacağım sizi. Merak etmeyin dostlar.
Aa, ne kadar güzel maske. Aa, susturuculu. Aynı silahın. Yo, bir dakika. Tamam neyse. Yep. Aa, kasa. Yeah. Buradan gidiliyor mu? Hayır. Hadi gidelim. Seya.